FUTBLOG'a hoş geldiniz. Topun ayaktan çıktığı andayız. Bu hafta videomuzda Fenerbahçe-Feyenoord eşleşmesini inceleyeceğiz. İki takımı değerlendireceğiz ve Fenerbahçe'nin e, bu eşleşme öncesindeki transfer sürecini inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Başlayalım o zaman. Evet, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Feyenoord'la eşleşti. Zaten e, kura çekiminde muhtemel rakiplerin hepsi zorlu takımlardı. Benfica, Rangers, işte Feyenoord, Club Brugge. Bunlar e, oldukça güçlü takımlar, zorlayacak takımlardı. Kolay takımlar yoktu. Ve buradan Feyenoord geldi. Feyenoord geçen sezonun ligde üçüncü sırada tamamladı. Ve Eredivisie'de zirveye oynayan, her sezon zirveye oynayan takımlardan bir tanesi. Burada Fenerbahçe'ye karşı belki de en büyük avantajları yaş ortalamaları. yirmi dört nokta beş yaş ortalaması Feyenoord'un ve Fenerbahçe'ye nazaran oldukça genç bir takım. Daha hızlı oynayan bir takım. Ama bir sürü isim kattılar bu sezonda. Onların da hepsi genç oyuncular. Altın çizeceğimiz isimler var İçlerinde tabii ki de. Dediğimiz gibi çok hızlı, çok dinamik bir takım. Fenerbahçe burada ilk maçı dışarıda deplasmanda Hollanda'da oynayacak. İkinci maçı Kadıköy'de oynayacak. Ve bu ilk maç yani en azından bugün itibariyle baktığımızda Feyenoord'u biraz daha ben önde görüyorum. Çünkü e, transferlerini en azından kendi kampına yetiştirdi Feyenoord ve eşleşme öncesinde takımı biraz daha Fenerbahçe'ye göre oturtmuş olacak. Temmuz'da başladı kampta. Şu an için kampa yetişen sadece iki transfer var. Jhon Duran ve Archie Brown. E, onun dışında transferlerin hiçbiri yetişmedi ve kadroda yeni, yani planlanan kadro henüz oluşturulmadı. O yüzden ben bu eşleşmede Fenerbahçe'nin şansını biraz daha az görüyorum. Gidenler de olduğu için Fenerbahçe'de yeni isimler gelmediği için Fenerbahçe'nin şu an çok fazla eksiği var. Her bölgede, her mevkide eksiği var. Burada sadece eksiği olmayan tek mevki sol bek. Oosterwolde ve Archie Brown orayı tamamlıyor. Ama onun dışında bütün mevkilerde eksikleri var Fenerbahçe'nin. E, yine kampa yetişmeyen transferler, yine Şampiyonlar Ligi elemesi. Yani umuyoruz bu sefer hüsran olmaz ama dediğimiz gibi Feyenoord'u burada çok daha önde görüyorum. Çünkü Feyenoord her ne kadar onlar da çok fazla oyuncu gönderse de, yerine çok fazla transfer yapsa da yapmış oldukları transferleri uzun zamandır inceleyen bir, yani scouting'i geniş bir ekip. Dikkat çekmemiz gereken bu eşleşme öncesinde belli başlı oyuncular var Feyenoord'da. Calvin Stengs zaten uzun yıllardır Hollanda Ligi'nde forma giyiyor. Onun dışında Sem Steijn geldi Twente'den. Genç bir oyuncu, on numara pozisyonunda oynuyor ve skorer bir oyuncu. Fenerbahçe çok ciddi sorunlar yaşatabilir ki oturmamış bir Fenerbahçe savunması da şu an gördüğümüz tablo bu. E, ciddi problemler yaşayacaklar. Aynı zamanda kanatlara yeni takviyeler yaptı Feyenoord. İstanbulspor'dan tanıdığımız genç isim Diarra Feyenoord'a transfer oldu. Bu da tamamen bir scouting transferi. Çünkü bizim ikinci ligde oynayan bir futbolcunun Feyenoord'a transferi oldukça zordur. Ve Diarra da geç profesyonel olmuş bir futbolcu. Ona rağmen yirmi iki yaşında Feyenoord'a gidebildi. Yani hızlı bir, çok hızlı bir oyuncu. Fenerbahçe'nin henüz oturmamış savunmasına o da oldukça zorluklar çıkartacaktır. E, Feyenoord tabii ki yeni bir takım dedik ama en azından belli bir sistemleri var. Hollanda Ligi'nde uzun yıllardır hocaları değişse de hücum futbolu oynamayı seven bir kulüp. Giden hoca, gelen hoca, herkes belli bir oyun oynatıyor. Yani bir çizgisi var Feyenoord'un kulüp olarak ve Fenerbahçe'ye burada da zorluk çıkartacaklar. Çünkü Fenerbahçe baktığımız zaman her sezona sil baştan kadro, sil baştan oyun planıyla başlıyor. Ya bu sene Mourinho eğer geçen seneki futboluyla, geçen sene bıraktığı futbola devam ederse Feyenoord'u elemesi oldukça zor. Bunu da söylemek lazım. İki takımı kıyasladığımızda kadro değerlerin her ne kadar yakın olsa da burada kadro değerlerinin dışında bakmak lazım. Fenerbahçe daha yavaş bir takım. Oyunu daha yavaş kuran, daha yavaş oynayan, savunmada daha sabırlı bekleyen bir takım. Ama Feyenoord tarzı takımlar, Feyenoord, Benfica tarzı hızlı oyun oynayan takımlar bizim Türk takımlarımıza maalesef oldukça sıkıntılar çıkarıyor. Geçen sene aynı şekilde A Z Alkmaar Galatasaray maçının maçlarında da bunu gördük. E, oyunu çok çabuk ileriye yayan bir oyun sistemleri var. Bizim takımlarımızsa henüz o Avrupa standartı futbola ayak uyduramadı, uyduramıyorlar. Bunun dışında Fenerbahçe'nin problemi hani oyun dışında zaten eklemeler yapılmadı, transferler yetişmedi ve baktığımızda beş Ağustos'ta ilk maç oynanacak. Şunun şurasında on gün on beş gün kaldı ama hiçbir transfer yok. Burada da birazcık Fenerbahçe'nin bu transfer dönemine değinmeye başlayabiliriz eşleşmeden sonra. Şimdi Fenerbahçe bu sezon Jhon Duran'la başladı. Ardından konuşulan isimler oldu. Archie Brown Milan'la geçen bir transfer yarışından sonra takıma katıldı. Ama şu an yani tarihlerimiz artık Temmuz sonuna doğru ilerliyoruz. Temmuz'un sonuna geldik ve Fenerbahçe'de ne kampa yetişen bir oyuncu var, ne takıma alışan bir oyuncu var. Jhon Duran da kampa yeni katıldı zaten. Ee, o yüzden çok büyük problemler var. Burada Feyenoord biraz daha hazır ama Fenerbahçe'nin hiçbir ekleme yapmaması ve hani bu eşleşmeyi aslında çok daha fazla ciddiye alması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Çünkü hem uzun yıllardır Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyor, evet. Hani biraz da maddi boyutu var işin. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastı parası diye bir gerçek var. Ve bunu Türkiye Ligi'nde şampiyon olsanız dahi bu paralara yanaşamıyorsunuz. Ya kulüp en azından bunu hedeflemeliydi. Yönetim en azından hani yedi yıllık yanlışların ardından bu Şampiyonlar Ligi hedefini ciddi koymalıydı ve ona göre kadro kurmalıydı. Zaten e, transfer dönemi başında söylenen verilen sözler transferlerin kampa yetişeceğiydi. Ama baktığımızda hani yedi senedir olduğu gibi sekizinci sezonunda da Ali Koç ve yönetimi şaşırtmıyor taraftarı ve camia. Yine verilen sözler tutulmadı. Hiçbir transfer kampa yetişmedi. Hocanın istediği oyuncular yine alınmadı. Sol öne yaklaşık bir aydır, yani Jose Mourinho bir aydır kampa sol ön tarafa transferin yetişmesini istiyor. Ya bunu çok net söyleyelim. Bir aydır bekliyor kampa futbolcunun yetişmesini.
Ve hala hocanın istediği mevkilere istediği takviyeler yapılmadı. Ee, burada tabii ki elenirse <laughs> yönetim ve başkan faturayı hocaya kesecekler ama hiç aynaya bakmıyorlar. Yani Sayın Başkan, bir kez, yani bir kez olsun verdiğiniz sözü tutmuş olun şu transfer döneminde en azından. Ki şurada Eylül ayında, yani zorlaya zorlaya Eylül ayında seçime gireceksiniz. Ve elinizde ne bir kadro var ne bir transfer var. Hani en azından seçimi kazanmak için bile insan biraz kampa transfer yetiştirir, yıldız isim getirir. Şu an geldiğimiz noktada yani Fenerbahçe'nin değil yıldız isim, Fenerbahçe'nin bir kadrosu bile yok. Tadic gitti, Dzeko gitti, yerine kimse gelmedi. Yani bunların yerini doldurmadınız. Eksikleri tamamlamayı geçtim. Elinizden gidenlerin yeri bile dolmadı. on gün on beş gün sonra maça çıkacaksınız. Lig başlıyor. Hiçbir şey yok ortada. on gündür Asensio İstanbul'a gelecek diye bekletiyorsunuz camiayı. Ardından o da şu an gecikti. Gelse de geç gelmiş olacak. O da Şampiyonlar Ligi elemesine kadar takıma alışma süreci var. Onu da ne kadar atlatabilir bilmiyoruz. Ne kadar alışabilir bilmiyoruz. Skriniar gelecek. Skriniar seviyesinde oyuncu gelecek dediniz. Skriniar daha gelmedi ki seviyesindeki oyuncu gelsin. Yani biraz aynayı kendinize çevirin. Biraz daha bakın etrafınıza. Hani hep taraftarı suçluyorsunuz çünkü. Taraftar suçluyorsunuz ya. İşte gerçek taraftar değilsiniz diye. Ama biraz da yönetim kendine baksa şöyle bir aynaya ve birazcık ders çıkarsa geçmişinden, Fenerbahçe en azından bu sezon belki de e, biraz daha farklı olabilirdi. Biraz daha farklı umut verebilirdi ama sezon başında, henüz sezon başlamadan şunu söyleyebiliriz. Yine umut vermiyor. Muhtemelen yine fırsat transferi denerek transferin son günlerine belli yıldız isimler, tırnak içinde yıldız isimler getirilecek, yetiştirilmeye çalışacak. E onların alışma süreci derken ligin ortasına geliyoruz zaten. Ama Fenerbahçe her sezon olduğu gibi sezonu yine geç başlıyor. Hazır başlamıyor, eksik başlıyor, bir oyunu tutamıyor. Yani buna baktığımızda, yani Feyenoord eşleşmesi dışında konuşuyorum bunu. Fenerbahçe yine bu sezon rakiplerinin gerisinde kalacak şampiyonluk yarışında. Çünkü sizin önünüzde üç yıldır şampiyon olan bir takım var. Ve alışmış oyuncular, birbiriyle oynayan oyuncular var. Ve siz buna önlem alıp da bir kadro kuramadınız. Koskoca transfer dönemi başlayalı bir ay oldu. Kampa hiç futbolcu yetişmedi. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin Feyenoord karşısında ben şansını görmüyorum. Pek bir şans olduğunu görmüyorum. Oyun olarak çok detaylı analiz yapmak da isterdim. Ama bu videoyu birazcık da transfer sürecini daha fazla konuşmak istiyorum. Çünkü Feyenoord eşleşmesi tamamen yapılmış ve yapılacak olan transferlere bağlıydı. Geldiğimiz günde, yani şu, şu günlerde artık maça çok az kalmışken takımın hazır olmaması, eksiklerin tamamlanmaması da Feyenoord'u çok konuşmamızı gerektirmiyor açıkçası. Çünkü e, Feyenoord'u konuşmak için önce bizim elimizde bir takım olması lazım. Bir Fenerbahçe olması lazım. Ama ortada bir takım yok, bir oyun yok, plan yok, transfer yok. Eylül ayında seçime gireceksiniz ki muhtemelen hani bu kongre üyeleriyle devam edeceksiniz seçimde de.
E, Fenerbahçe'yi zor bir eşleşme bekliyor. Fenerbahçe'yi zor bir sene bekliyor. Ya taraftara şimdiden sabır diliyorum ben. Eleştiriyoruz, eleştirmeye devam ediyoruz ama bizim eleştirilerimiz ya da herhangi bir taraftarın eleştirisi hiçbir şey değiştirmiyor. Görünen o ki at gözlüğü takılmış ve devam ediliyor. Bugün tabii ki Feyenoord eşleşmesi başlığıyla girdik videoya ama konuşulması gereken esas problem bence buydu. Yani Fenerbahçe'nin hatalarından ders çıkarmaması ve bir türlü istenilen seviyeye gelmemesi. Karşınızdaki rakiplerinize bakın, yerel rakiplerinize bakın. Kendi liginizde üç yıldır şampiyon olan bir Galatasaray ve o kadroyu genişleten, Osimhen'i alan, Sané'yi alan ve Ederson konuşulan, Akanji konuşulan bir takım. Mali açıdan da ciddi rakamlara transferler yapıyorlar. Bankalar Birliği'nden çıkıyorlar. Diğer yanda Beşiktaş var. Onlar da belli bir yapılanmaya gidiyor. En azından kendini toparlamaya çalışıyor. Ama Fenerbahçe yerinde saymaya devam ediyor. Buradan söyleyebileceğimiz en iyi şey lütfen yani birazcık birazcık Fenerbahçe'yi düşünün artık. Olumlu yönden bakılacak hiçbir tarafı yok şu transfer döneminin Fenerbahçe açısından. Feyenoord eşleşmesinde hep beraber göreceğiz. Ya bu eksikliklerle beraber Feyenoord eşleşmesinde merakla bekliyoruz. Umarım yanılan biz oluruz. Bir de Fenerbahçe tur atlar. E, bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Feyenoord'u biraz inceledik. Yani biraz daha Fenerbahçe'nin transfer gündemini konuştuk ya da eleştiride bulunduk ama Feyenoord'da konuştuk, eşleşmeyi de konuştuk. Umarım videoyu beğenirsiniz. Futblog'dan bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.